Emmi senin alacağın olsun emmi.
Hmm.
Hı diyor bak. Duyuyor yenge.
O dediğinden olsun.
Hayır kendine yapıyorsun, bana niye yapmıyorsun ya? kırk yılın başı elinden bir kahve içsem.
He çıktım oturdum şimdi ne oldu?
Her şeyi soracağım yenge. Kusura bakma ben seni de rahatsız ettim de. Cezvenin güzelliği. Şimdi çektim şeyi. Baktım burada birçok cezve var. Ben de bunu aldım.
He.
Bu çok güzel yani bu
O, o cezve altmış senelik cezve. Olacak güzel tabii o kadar.
altmış senelik.
E vardır altmış sene tabii. Bizim gittiğimizde Hakan iki yaşındaydı. Hakan şimdi elli dokuz yaşında.
Emmi elli dokuz yaşında var mısın sen?
Evet.
Pü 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 maşallah.
altmışa altmışa girdik ya.
Vallahi o zamandan bu zamana saklıyorum.
Evet.
Helal olsun. Sayın takipçilerim, ben Edirne'ye geldim. Lüleburgaz'a. Amcam, rahmetli amcamın eşini ziyaret etmeye, yengemi. Cezveyi almak için çekmeceyi bir açtım. Cezveye bakar mısınız? Kahve yapıyorum şu anda. Aa döktüm. Vallahi becerdim. A- amcam görmesin. Şimdi diyecek ki beceriksiz. Evet beceriksizim. O kahveyi döktüm. Sonra dedim cezveyi görünce çok hoşuma gitti. Dedim ben buna bir kahve yapayım içeyim. Amcam yaptı, şimdi kendine bana yapmadı. Tek kişilik ya. Dedim yengeme sorayım.
<laughs>
Yengem de demesin mi altmış yıllık. altmış yıllık cezvede kahve yapıyorum sayın takipçilerim. İçeceğim. Benden bile büyük, benden. Düşünün artık yani benden çok çok büyük. Şimdi bir de taşırmayayım. Döktüm ya, bir de taşırmayayım. Benim bardağım buradaydı. Bunu da içeceğim ama şey gelecek.
O bardağa ne gelecek o kız, filcana dök şunu.
Aa, neyi? Küçük bardak.
Taşıyacak.
Ha, küçük bardak. Buna denk gelir değil mi?
Herhalde gelir, kim bilir.
Denk gelir. Emmi senin alacağın olsun emmi. Benden bir kahve istersen ben sana yaparım emmi.
Zaten yarısını taşırdın onu zaten.
Vallahi taştı. Altın çok mu kıstım yoksa yenge?
Aç biraz sen de.
Vallahi cezveyi görünce böyle size güzel bir video yapayım dedim. Sayın takipçilerim. Küçük aile. Büyüyemiyoruz hala. Yani birilerine önerin de büyüyelim artık. Yani çok böyle iki yüzlerde kaldık. Taşmak üzere. Taşıyor, geliyor.
Tamam oldu artık işte ne daha şey diyorsun.
Allah. Dur dur. Acık kaynasın. Allah. Evde kaldığım belli oluyor yenge. Kaynayınca seviyorum ben tırcı kahvesi. Heh. Oo, süper oldu. Tamam, söndürelim. Arkadaşlar sizin de canınız isteyebilir ama vallahi kusura bakmayın. Yani size de ikram etmek isterdim. Şimdi size cezveyi de göstereyim. Yıkayayım şöyle bir. Kurumasın hemen. Böyle. Yenge bu nereden geçti senin eline böyle ya?
Onu sen- senin baban verdi onu.
Aa!
Evet.
Deli Bekir.
Evet.
Deli Bekir mi verdi bunu? Arkadaşlar bakar mısınız? Güzelliğine. altmış yıllık cezve. Yani böyle bir e, yenge şeyi nereye koyduk? Heh. Buna, buna sileyim mi?
Sil canım neye?
Orada kurumasın.
Tamam.
Böyle beceriksizliğim arkadaşlar, ne yapayım ya? Vallahi ben ev işinden çok anlamıyorum. Elimi ayağıma dolaştırıyorum. Yani o yüzden zaten ev hanımı olmadığım belli. Şeyde otobüste çalışırken yenge eve ineceğim. Kaptan dedi ki iyi dedi, dönüşte dedi e, pasta börek getirirsin dedi. Ben de dedim ki pasta börekten anlasam dedim. Mutfakta olurum dedim. Yolda direksiyonda ne işim var dedim. Doğru mu takipçilerim? Oradan yolcunun bir tanesi dedi beni destekledi. Doğru söylüyor kaptanımız dedi. Mutfak işinden anlasa dedi. Direksiyonda ne işi var dedi. Hani onun hesabı döktüm gördüğünüz gibi beceriksizliğimi. Ondan sonra şimdi balkona çıkalım. Balkonda da güzel bir kahvemizi içelim Allah'ın izniyle.
Böyle. Canım e, sevgili yengem benim. Amcamın eşi oluyor. Böyle çok şirin, çok tatlı bir yengem var benim. Burada da amcamız saklanıyor tabii. Kahve. Bak bak bak. Kahveyi kendi yalnız içiyor. Ne değil mi?
He.
İşte mi?
Ben kendime Müslümanım.
Ha. Duydunuz değil mi arkadaşlar? Kendine Müslüman emmim. Bu arada otobüs şoförüdür kendisi de. Hakan Aydemir. Tanıştırayım. Selamını görmediler. Elimi çekmiş bulundum. Ha, size selam veriyor. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.